Teravih namazı Ramazan ayı boyunca yatsı namazından sonra kılınan nafile bir namazdır. Ramazan gecelerini ibadette ihya için sünnet-i müekkede olarak meşru kılınmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile dört halife döneminden itibaren günümüze kadar camilerde veya evlerde cemaatle ya da ferdi olarak eda edile gelmiştir. Teravih orucun değil, Ramazan ayının sünneti olduğu için oruç tutamayan kimselerin de teravih namazını kılmaları sünnettir. Teravih namazı 2 rekatta bir ya da 4 rekatta bir selam verilerek toplamda 20 rekat olarak kılınır. Hasta veya yorgun olanlar 20 rekatın tamamını kılmakta zorlanırlarsa bu fazileti kaçırmamak için teravih namazını 8 rekat olarak da kılabilirler. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Faziletine inanarak ve mükafatını umarak Allah rızası için Ramazan gecelerini teravih ve benzeri ibadetlerle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Teravih namazı yatsı namazının son 2 rekat sünneti kılındıktan sonra eda edilir. Yatsıdan önce kılınması caiz değildir. Vitir namazı ise genellikle teravihten sonra kılınır. Teravih namazı her 2 rekatta bir selamla kılınacaksa sabah namazının sünneti gibi kılınır. 4 rekatta bir selamla kılınacaksa ikindi namazının sünneti gibi kılınır. Vaktinde kılınmayan teravih namazı sonradan kaza edilmez. Teravih namazının tamamı tek namaz hükmünde olduğundan bu namaz için baştan bir niyet yeterli ise de aralarda verilen selamdan sonra namazdan çıkılmış olduğundan yeniden namaza başlarken tekrar niyet edilmesi ihtiyata daha uygundur. Teravih namazı şöyle kılınır. Önce yatsı namazının ilk sünneti, sonra farzı, daha sonra da son sünneti kılınır. Ferdi yani tek başına kılınacaksa, niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya şeklinde niyet ederek iftitah tekbiri alınıp namaza başlanır. Eğer cemaatle kılınacaksa imam Niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya ve kıldırmaya. Cemaat ise niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya, uydum imama şeklinde niyet ederek iftitah tekbiri alınıp namaza başlanır. İkişer rekat halinde kılınacaksa ikinci rekattan sonraki oturuşta tahiyyat, salli barik ve Rabbena duaları okunarak sağa ve sola selam verilir. Eğer teravih 4 rekat olarak kılınacaksa ilk oturuşta tahiyyat ile birlikte salli barik duaları okunarak kalkılır ve üçüncü rekata kalkıldığında ise Sübhaneke duası okunur. Her selam verildiğinde salat-ı ümmiyenin okunması güzel olur. Teravih namazı ara vermeden kılınabileceği gibi ihtiyaca göre kısa aralar verilerek de kılınabilir. Teravih namazı bittikten sonra kısa bir duanın ardından vitir namazı da cemaatle kılınır. Daha sonra tesbihat ve dua ile birlikte ibadet tamamlanmış olur.